Kara gözlü çingenem aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana. Kara gözlü çingenem aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana. Güzelim ah, severim vallah billah. Kara gözlü çingenem aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana. Kara gözlü çingenem aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana.
Ay şu Sultan'la Ferhat'a bak be. Allah neşelerini bozmasın. Bütün gün sevinçten yerlerinde duramadılar ha. <laughs>
Allah! Çat çat çat! Pat pat pat! He?
Ne haber çıldırtan aramam. Nasılsın bakayım? Özledin mi beterini?
Beter ne? Şöyle gel bakayım sen.
Ne yapıyorsun Pembe?
Gel.
Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun ya?
Güzel değil anam bu burun, beğenmedim anam. Kız seninkine bakayım.
Ay bıraksana burnumu da, manyak mısın ne?
Pembe ne yapmaya çalışıyorsun sen ya?
Yok yok bir şey yok, öyle burunlara ben bakıyordum.
Ha?
Muharrem sana da bak. Yok.
Ana bu delirdi be.
Ne yaparsın be teyze, ne yaparsın?
Burnumu estetik ameliyat yaptıracağım ya. Kendime güzel bir burun baktım. Ama hiçbir işe yaramaz. Örneğini çıkarttıracağım da doktora götürecektim.
Yılmadın be, yılmadın. Doğal hali fıstık gibi. Ameliyat senin neyine? Marilyn Monroe gibisin ya.
Öyle deme. Kadın dediği kendine bakacak. Bak şu müşterilerdeki karılara bak. Hepsinin burnu estetik ameliyatla. Hepsi de aynı tavsiye atölyesinden çıkmış.
Tesviye, tesviye. <laughs>
Bana bak. Sana tavsiyem. Benim laflarımı düzeltme. Zaten maşallah lafa gelene kadar düzeltecek 50 tane noktam vardır ha. Bak ha şimdi bak.
Yarın sabah ilk iş olarak da bu estetikçi doktora gidiyoruz. O kadar güzel olacağım ki gördüğünde beni tanıyamayacaksın ha gerçekten. De bak gör.
Korkuyorum abi. Ya haber özel baskın verirse? Sahte doktorlar steril olmayan ortamlarda ameliyat yapıyorlar diye bizi gizli kameraya çekerse? Biteriz vallahi.
Aman be oğlum, korkma bir şey olmaz. Ölmüş eşek kurttan korkmaz, tamam mı? Sen dün ilan verdin mi gazeteye?
Verdim abi.
Doktor Battal.
Selamünaleyküm.
Buyurun. Evet.
Heh.
Yardımcı olayım hanımefendi.
İyi günler. Ben şimdi...
<laughs> Doktor bey, teyzem kaportasını toplattıracak da. <laughs>
Pardon.
Canım yani şimdi bir suratımı modifiye yaptıracağım da.
Modifiye mi?
Estetik, estetik.
Ha, estetik.
Ha, ha.
Ha, tabii. Bakalım neler yapmamız gerekiyor önce. Pek bir şeyiniz yok. Biraz gıdınızı alırız.
Hı.
Biraz botoks yaparız buralara. Burnu da hokka yaparız.
Güzel. Çok, çok güzel de hanım sorması ayıp. Ne kadar sipariye çıkar bu ameliyat?
Sizin için indirimli bir rakam yaparız. 10.000 YTL.
Ne?
10.000 YTL mi?
Bir o bir... O ne dedi bir o bir yeteli mi dedi?
Doktor bey, çok para değil mi?
Şaka mı yaparsın doktorcuğum?
Vallahi bu piyasadaki en ucuz rakam hanımefendi. Bizden ucuzunu bulamazsınız.
Ha. Tamam anam ben parayı bulup geleyim o zaman. İyi günler doktor Battal.
Efendim size de iyi günler.
İyi günler. Şimdi ben bu parayı nereden bulacağım?
Teyze, havada bulut, sen bu estetik ameliyatını unut teyze.
Ha.
Hayatta toplayamazsın bu kadar parayı. Hayır, güzelleşmek istiyorsan kendini içkiye vur. İçelim güzelleşelim hesabı. <laughs>
Aman abidik gubidik şakalar yapıp sinirimi oynatma. Kimse vermez mi bu parayı bana dersin?
Teyze, akıllı olalım. Kim verir bu kadar parayı? Hayır, hayati bir şey olsa verirler tabii de. Hayati bir mesele yok ortada.
Meselenin hayati olmadığını bir tek biz biliriz. Herkese mesele çok hayati dersek.
Teyze, yine gözler fırıl fırıl. He, fırıl fırıl gözler.
Hı.
Yine aklından ne geçer?
Şimdi
Küresel ısınma başlıyor Ferhat.
Haklısın abi, haklısın.
Bunu cennet mahallesi olarak ele almamız lazım.
Hepimiz ozonuz abi.
Ozon delindi.
Hı. Hepimiz ozonuz diye pankartlar yazıp böyle gösteriler yapmamız lazım abi.
Doğru. Ama ne yapacağız bilmiyorum vallahi.
Tabii abi. Başka türlü kurtulacağımız...
Ben yetim, ben yetim, ben yetim, vay.
Aa, ne oluyor be?
Ben öksüz, ben öksüz, ben öksüz, vay.
Nuri, Gudi'ye bir çay koy benden.
Buyur abi. Tamam abi.
Çocuk efkarlı.
Hemen geliyor abi tavşan kanı. Yok abi, sağ olun. Bu halde çay içmem ben.
Allah Allah, Gudi'ye bak. Bedava çay istemedi iyi mi?
He.
Lan bedava mezar bulsan girerdin sen be. Ne oldu sana he?
Ne oldu oğlum?
Haklısın be Ferhat. Azıcık karaktersizim, şahsiyetsizim. Bedava zehir bile olsam içerdim ama Pembe teyzem o haldeyken boğazımdan geçmezmişim.
Bir dakika, bir dakika.
Aa.
Ne varmış ki pembenin halinde?
Bir şey mi oldu yoksa pembeye be?
Yoksa duymadınız mı siz?
Yo, duymadık.
Ne oldu ya?
Kötü bir şey mi oldu pembeye yoksa?
Söylesene oğlum, ne oldu pembeye?
Kusura bakmayın, söyleyemem. Teyzem kimseye bir şeycikleri söyleme yoksa öldürürüm seni dedi.
Allah Allah.
Siz bilirsiniz sandım. Ondan öyle söyledim. Ağzımdan kaçtı.
Söyle ne oldu söyle.
Tamam söyleyeceğim.
Söylesene oğlum, ne oldu?
Bugün teyzemle doktora gittik. Teyzemin böbrekleri iflas etmiş. Teyzemin yeni böbrek bulması lazım. Kayınbaba.
Pembeciğim, çabuk gidiyoruz.
Ben de gidip Sultan'a haber vereyim abi, hemen koşayım ha.
Yürüyün abi.
Yürü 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 abi.
Hadi. Beni öksüz, beni öksüz, beni öksüz.